İyi günler.
İyi günler.
Bu güneş gözlüğünü sizden almıştım.
Evet evet hatırladım sizi.
Vallahi geri getirmişim.
Valla efendim bu sattığımız en kaliteli gözlüktür. Niye geri getirdiniz ki?
Ya kardeş, yakını göremeyen yakın gözlüğü takı yakını görüyor. Öyle değil.
Öyle.
E, uzakı göremeyen uzak gözlüğü takı uzağı görüyor. Öyle değil.
Öyle.
Ya ben bu güneş gözlüğünü takıyorum ama güneşi göremiyorum. Ulan geceleri hiçbir şey göremiyorum. Ya Metin Şentürk gibi olmuşum. Ulan göstermeyen gözlük olur mu? Hı.
Ee?
Lan, lan, lan sen de bu ne cüret lan? Utanmıyor musun lan yaşlı başlı bir ihtiyara şaplak vurmaya?
Kusura bakma emmi, seni bir tane daha benzettim de.
Amanin sen her gördüğün tanıda böyle şaplak mı vuruyorsun lan?
Allah Allah, amma uzattın dayı ya. Bir tane daha benzettik dedik, özür dileriz.
Özür mözür anlamam arkadaş. Ben senden şikayetçiyim lan.
Lan oğlum hayırdır lan, ne oluyor lan Himmet?
Lan bu arkadaşın olacak simidi geldi enseme şaplak vurdu lan.
Lan amcanın dedikleri doğru mu lan?
Ee, doğru emmi, ee, ben amcayı bizim mıhtara benzettim. O yüzden vurdum ya.
Ben anlamam, ben anlamam mıhtar mıhtar. Ben senden şikayetçiyim. Doğru karakola yürü.
Ya, ya amcam uzatacak bir şey yok, davalık bir olay yok ortada canım. Ha?
Sen ne diyorsun lan he? Sen ne anlarsın lan? Bu yaptığı işin karşılığında elli kayme bir kere tazminatı var. Yetmez. Bir de hapis cezası. Ne?
Ne? Aman oğlum lan, lan şu adama elli kayme ver bir şey yap lan. Bunak mı deli mi neci lan bu?
Vereyim vermesini ama bende elli kayma yok ki şimdi.
Ulan bu, bende de yok lan.
Nasıl etsek?
Ben onu bunu anlamam. Ben şikayetçiyim. Karakola gidiyorsun.
Şey, ben bir koşu gidiverip hemen alıp gelsem. Hem...
Olmaz. Sen beni kandır ediyorsun. Kaçıp gideceksin değil mi?
Ya yok amcam yok. Ben arkadaşımı tanımam mı? Kaç yıllık arkadaşım ya. Hemen gitsin geçsin senin el kaymeni. Biz burada bek...
Yani şimdi sen kefil oluyor musun ha?
Oluyorum valla.
Çabuk.
E, tamam hemen ben koşayım da geleyim hemen.
Gördün mü lan? He? Bak kefil olduğun herif hala gelmedi. Saat kaç oldu ya?
Ya amcam ben arkadaşım bilirim, o beni yarı yolda bırakmaz. Gelir ya. El kaymayı hemen getirir sana.
Ee?
Ya amca sen niye bana vuruyorsun?
Ya oğlum bak benim bekleyecek ne gücüm ne de takatim kaldı. O arkadaşın olacak herif geldiği zaman ona söylersin. Elli kaymeyi sana versin gali.
Ne diyorsun la?
Selamun aleyküm Kargaris Temel.
Aleykümselam Fadime hala, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Sağ ol, iyiyim, sen nasılsın?
Allah'a çok şükür ben daha iyiyim. Bana oradan iki kilo hamsi vereceksin.
Tamam hala.
Yalanız param yok, parasını haftaya vereceğim sana.
Ya canın sağ olsun ya.
La bana bak, taze midir o hamsiler?
Hala bunlar sabahleyin geldiler. İçeride biraz kızarttım, istersen bir tane getireyim vereyim sana da ye.
E, yok yok sağ ol. Benim üç sene öncesinden Ramazan'dan kalma borcum var ki oruçluyum, onu tutayım. Ne töküyorsun onları oraya?
Allah'ın borcunu üç senede vermiyor. Benimkini hiç vermez.
Nasıl?
Hepsi canlı canlı bunların. Canlı canlı balık. Taze balık. Canlı canlı.
Abi kız hanım, taze midir balıkların?
Canlı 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 canlı. Hadi.
Abi sana derim, duymaz mısın?
Ya asıl sen duymazsın teyzeciğim. Canlı canlı derim. Canlı balık olur mu hiç bayat?
E bak bana, ben de canlıyım ama değilim ki taze.
Hayırsız. Selam sabah yok mudur? Bilmeden bir hata mı ettik yoksa?
Ya Temel kusura bakma, nasılsın? Bugünler acayip dalgınım, böyle kendime değilim.
Sağ ol, sağ ol. Ben iyiyim de yani senin yüzünden düşen bin parça.
Ya nasıl olmasın? Geçen gün televizyon programının bir yarışmasına ka- katıldım. Yarışmaya da kazandım. Ama hiçbir hediye bana vermediler.
Sen televizyonda hediyeleri alamadın mı?
Yok ya, ne hediyesi? Otobüs parasını da kendi cebimden verdim. Onu bile vermediler bana. Resmen beni kazıkladılar.
Ulan televizyonu mahkemeye verseydin.
Mahkemeye vereceğim, ne olacak?
Bu televizyonu mahkemeye vereceksin, hediyeleri faizle alacaksın da.
Ben mahkemeye vereceğim. Bütün hediyeleri verecekler bana.
Bütün haklarını alırsın, televizyonu mahkemeye versen.
Ulan senin ağzından bal akıyor. Televizyonu mahkemeye vereyim, hediyeyi bana versin, yüzde yirmi beş insan vereceğim.
Yok yok, ben bir şey istemiyorum. Senin olsun, hadi eyvallah.
Hadi sağ olasın. Ulan sen ne akıllı adamsın. Tabii canım, vereyim televizyonu mahkemeye, alayım hediyeleri. Ulan sağ ol. Ben ciddi.
Selamun aleyküm İdris.
Aleykümselam Temel.
Hayırdır, nereden geliyorsun?
Ya mahkemeden geliyorum.
Televizyonu mahkemeye verdin mi?
Ya verdik de bir sonuç çıkmadı. İçeri televizyon boş boşuna bekliyor ya. Uşaklar tutturuyor zaten, baba televizyonu getir, baba televizyonu getir. Dayanamadım, televizyonu getiririm ha.
Nasıl?
Ula buraya hem peynir var hem gazete. Ula buradan alayım, yoksa karı akşam öldürür beni. Neyse.
Selamun aleyküm Emice.
Aleykümselam torunum, hoş geldin. Ne istiyorsun?
Emice peynir alacağım.
Hangisinden istiyorsun?
Ha bu peynirden alacağım.
Hangisinden?
Ha bu peynir iyiyse ondan ver bana.
Oo, çok iyi peynirdi. Peynir konusunda uzmanım ben.
Bir kilosu ne kadardı?
Dört milyondu.
İyi. Ya ha dışarıdaki en üstteki gazete kaç paradı?
Üç yüz elli bin liradır.
Daha aşağı olmaz mı?
Sana bir şey yaparım.
Ne yaparsın Emice?
İki yüz elli bin lira yaparım sana.
Ha iyi. Bir kilo peynirle bir gazete ne kadar dedi?
Dört milyon iki yüz elli bin lira yapar.
Dört milyon iki yüz elli bin lira. Ula bağ var dört milyon. E karı dedi bana bir kilo peynir al. Almasam öldürür beni. Bir tane de gazete al dedi bana. Oyunda almasam hepten öldürür beni. Ben niye edeceğim şimdi? Emice.
Ha.
Al ha bu dört milyonu. Bana bir kilo peynir ver. Peynir de bucuncu gazeteye ser.
Ne dersin?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Emice, hoş geldin. Burası vitamin deposu A, B, C, D, E hepsi buraya dur.
Ha böyle bir bakayım.
Bak Emice.
Uşağım bu nedir?
Ha bu mu?
He.
Ananas vitamin deposu ye. Tam sağa göre.
Yok yok kalsın ya. Ben bunun adından bir şey anlamadım. Tadından hiçbir şey anlamam.
Sen bilirsin.
Uşağım sen en iyisi bana iki yüz elli gram mandalina ver.
Tamam Emice. Poşet alalım. Sulu sulu iyice alın.
Şey uşağım yok yok. Mandalina kalsın. Vazgeçtim. Bana sen e, üç yüz yetmiş beş gram nar ver.
Ayıpsın Emice. Bu işleri melin nimetti. Ayıpsın. Bunun suyunu sık iyice alın.
Şey ya uşağım kusura bakma da ya. Ben nar almaktan da vazgeçtim. Sen bana buradan bir üç yüz gram muz verir misin?
Emice kızmaya başlarım ha. Bir karar ver artık. İşim gücüm var.
Hadi uşağım hadi.
Tamam Emice.
Şey uşağım ya kusura bakma ya muzdan da vazgeçtim. Bana buradan bir beş yüz gram portakal tart ya.
Emice beni deli etme. Bir karar ver artık da.
Portakal portakal. beş yüz gram olsun. Bir gram fazla olmasın.
Ya sattık belayı arkadaş ya.
Şey uşağım ya kızacaksın bana ama ben portakal almaktan da vazgeçtim. Portakal da istemiyorum. Bana sen
Emice ben zaten sana satmayarım. Ha bana çek git bakayım. Hasta mısın nesin ya? Git başımdan.
durup dururken eğer sen bana sinirlenmeseydin ben buradan bir sürü meyve alacaktım. Şansını kaybettim.
Ya git işine.
Güzel bir bahar günüydü. Temel ile Fadime alın yazılarına doğru yürüdüler. Güzel bir parkta karşılaştılar, bakışları buluştu. Temel'in kalbi eski moda bir takanın motoru gibi vurmaya başladı. Çuf, çuf, çuf. Fadime'nin ise ceylan gibi ürkek, hamsi gibi civelek yüreğinde inceden bir kemence sesi duyuldu.
Oo, Tanrım!
Ve milenyumun en hızlı beş yıldızlı aşkı başladı.
Yıllardır seni araydım. Şarkılarda, türkülerde, parklarda, bahçelerde. Benimle paylaşır mısın hayatı ve ölümü?
Benim yüreğimde yıllardır senin için çarpıyor.
Benimle evlenir misin?
He uşak he.
Adın ne?
Benim adım Fadime. Ama sen bana kısaca Fatuli de. Ya sen adın ne de o uşak?
Benim adım da Temel. Kısaca sen de bana T de.
Ula T.
Fatuli.
Ula T.
Fatuli. Ulan gir koluma gidelim. Hamsi kolu yiyelim. Geleceğimizi konuşalım.
Hadi gidelim çapkın adam. Hadi.
El ele sonsuz mutluluklara doğru uzaklaştılar.
Karı. La karı. Sıratı ya. Sanki mahkeme duvarı. La biraz cıl da biraz cıl. <laughs> Ezanları okudum. Sıra geldi selaya. Evlendim evleneli. Başım kaldı belaya.
Eskiden iyiydim. Şimdi bela mı oldum? Evlendim evleneli soldum vallahi soldum.
Güzelliğine kandım. Yandım be karı yandım. Allah aşkına bir dur. Dırdırından usandım.
He, hep benim dirdirim. Sen sadece dirdir etmiyorsun. Ne de çabuk unuttun eski günlerimizi. Birbirini beğendik, ettik düğünümüzü.
Keşke etmeseydik o düğünü. Eski bir kazağım var. Örmelidir örmeli. Bir kadın kocasına anlayış göstermeli.
Hep biz anlayış göstereceğiz. Erkeklerle hiçbir şey etmezsin. He. Demledim bize çay, içelim kana kana. Bir hata ettiysem kusurumu de bana.
Lan ne bir hatası? Senin hayatın hep hata olmuş ya.
Hata hata hep öyle olur zaten. Sizin hatanız yok, hep hatalı bizik.
Akşam gelirim eve, yüzüme bir bakmasın. Sanki buzdolabısın, sıcaklık göstermesin.
He buzdolabı. He, he. Siz arıyorsunuz kombi kombi. He, her taraf ısıtsın. He.
Karı ne kombisi?
He, he.
Ben mum ışığına bile razıyım ama o da yok sende, o da yok.
He, yok yok he, hep öyle hep öyle zaten. Suyu verdim ateşe, kaynasın da kaynasın. Sen istiyorsun karım, dans hocam böyle oynarsın.
Sus, otur, terbiyesizlik etme.
E, çok beklersiniz siz. E, çok beklersiniz.
Kocanı mutlu etsen aklına bir şey sokmaz. Olur evin erkeği başkalarına bakmaz.
E, bakar mı? Hep o kızlara bakar. Oo, siz var ya siz.
Bu erkek milletine ben nasıl inanayım? Kocam gidecek elimden, biraz da ben boyanayım. Neydi?
Boya oje kullanma. Veremem parasını. Evleneli bitirdin ömrümün yarısını.
Ha böyle evliliği Allah başa vermesin. Hanımını üzerine bütün yüzü görmesin emi.
Lan seninle uğraşamam ben. Ne halin varsa gör, ben kahveye gidiyorum.
Git kahveye, oraya fuşçu kokun sen, git. He, git oraya sen, oraya oyna komar akşama kadar. Karı eve otursun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.